Ordu İkizce'de görev yapan İmam-Hatip Emin Çılgın, Türkiye ezan okuma birincisi oldu. Makamlı ezan okumayı daha küçük yaşlarda annesinden öğrenen Çılgın, öğrenim sürecini böyle anlattı.
Annem atadan gelen dedelerimin hoca olması hasebiyle bu kervanın devam etmesini arzu ediyordu. Bu vesileyle de sürekli kulağıma kar suyu kaçırmaya çalışıyordu benim. Bahçede bana ezan okuyordu. Benim de böyle annemin sesine hayranlığımdan dolayı onu taklit etmeye çalışıyordum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Babam hafız yetiştiriyordu. Ondan öğrendim. Bu oğlum da ezan okumayı çok seviyordu. Ezan yani kıratmasını falan bilemiyordu. Onları düzelttiriyordum ona.
Hocamızın Allah vergisi bir sesi var. Bize de böyle bir hoca nasip etmiş mahalleye. Mutluyuz. Ezan okunduğu zaman o ses böyle insanın kalbine işliyor. Anlatabiliyor muyum? O duyguyu yaşıyorsun.
Hayya alas-salah.